Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün Battlefield serisinin Birinci Dünya Savaşı'yla, yani Battlefiled bir ile karşınızdayım. Çok fazla bekletmeden oyuna geçelim. Diğer modern savaşlardaki kadar iyi olduğum bir oyun değil. Ama elimizden geleni yapacağız. Op- eee, operasyondayız. Haritanın adını unuttum. Ama görüyorsunuz şu anda ölümle burun burunayız. Bıçakla yedik, öldük. Çok güzel. Mükemmel bir başlangıç. Mükemmel. <laughs> Güzel oldu. Of, cümlem yarıda kesildi. Ne diyeceğim bilemedim. Ne oluyor? Grafikleri çok güzel. Ben çok seviyorum Battlefiled biri bu konuda. Ortamı baksanıza, yani şu savaşın dehşetini, vahşetini, her şeyini yaşadığınız bir oyun. İşaret fişeğiyle öldüm. Nasıl yani? Bir dakika, bakacağım o adama. on bire sıfır gidiyor. İşaret fişeğiyle öldüm. Bak, girdiğim server'ın adında hile yok yazıyordu. Mutlu oyun yazıyordu. Buradan oraya gitmez değil mi? Gitmez. Aman diyeyim yani, hileyle karşılaşmayalım.
We are losing objective butter.
Lan karanlık bir de görünmüyor ya. İki kere öldük. Daha sıfırım. Yanıyorum. Bunun arkasından gelir bir tane daha. Attık birine de. Ölecek. Sniper yiyecekmişim gibi diyecektim. Yedim. Sıhhiyeciler kaldırın. Evet. Ne oluyor? Bastıramıyoruz. Öl artık. Arkadan uçak geçiyor bizde. Eskişehir'de. Oh! Güzel.
Nor, nereden ölüyorum? Nereden ölüyorum? Nereden? Adam arkamıza kadar gelmiş. Çok kötü. Sopa. Vazgeçtim, vazgeçtim. Öldürecek bu beni. Helal olsun lan. Ya çok karışık, çok karışık. Burayı nasıl taarruz edelim biz? Ne yapacağız? Nasıl gideceğiz? Dışarıda adamların araçları var. Sürekli kıyıyı bombalıyorlar, içeriği bombalıyorlar. Çıkacak yer yok. Duvar gibi tuttular. Ulan bir de Zeppelin mi var?
Half of the enemy forces are gone.
Çok güzel. Zeppelin de var. Adam tepemizde babacım. Adam tepemizde. Mortar da geliyor. Allah! Öldük, öldük. Kurtuluş yok. Aa! Lan! <laughs> Oğlum ağzımıza ağzımıza bomba atıyorlar. İnanılmaz büyük bir baskı.
Taken objective apples.
Çok kötü bir şekilde yakalanmışız. Ölmüyor. Adama sıkmıyorum galiba. Yok abi, çok kötü. Çok kötü, öleceğim. Çok kötü. Burada kurtuluş çok zor.
We have lost objective apples.
Oğlum bu yolda olduğunu nereden anlıyor ya oyun? Var ya, mortar almak lazım burada da. Öleceğim. Çıkamıyoruz abi. Kafamızı çıkartamıyoruz.
We are losing objective butter.
Adamlar burada girmiş içeri. Kaldır, yanımda iki sıhhiye vardı. Hala yerde atıyor. Sniper oynayayım desem
We have lost objective butter.
kaybettik. Nereye oynuyorsun? Her yer kıpır kıpır.
We have lost the sector.
Vurdum lan. Ben şunun kafa sandım. Haydi be. Öleceğim. Sniper'lar güzel. Okey. Akıyoruz. Hayır, ölmeyeyim ama. Vuruldum, vurduğum gibi ölürsem hoş olmaz. İyi lan, yine iyi kill aldık. Ne, kim vuruyor? Mermim biter benim bu şansa. Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa. Ah! Adam yere yıkıldı. Bunlar beni görmüyor da ben onları görüyorum. Yani bir yere kadar görmüyorlar. Şu an görüyor olabilirler. Ah! Ne kadar kötü bir sniper oynadım ben. Ama kurtardık en azından. Yerimizi öğrendi ama. Net bir şekilde gördü benim orada olduğumu. Şimdi ikidir de adanacak buraya. Beni orada gördüğü için. Vuruyoruz lan yine iyi. yedi mermi var. Hadi bakalım. Gittiği kadar gitmediği kadar. Bak orada. Ay. Güzel yedi.
Fifty attackers remain.
Ya ben vurmuştum ya. Kenarına, kafasının kenarından sıyırdı ya.
The enemy has reached
O kadar mı geri gittik?
Adamlar çıkartma yapıyor. Etme ya. Bu kadar mı gittik? Aha, aha. Ölmeyeyim. Nasıl bir savaş? Bu nasıl bir savaş? Baskı ateşi yiyorum galiba. Oh. Tamam. Ya. Aynı. Aynı adam. Ama kaybettik. İki düşman taburu kaldı diyor. Ölüyoruz abicim.
Twenty attackers remain.
Bakayım. Gitti mi lan oraya kadar? Şuna bak. Öldüğüm yere bak.
We are losing objective butter.
Anti-air diye bir şey yok ki. Nerede? Kim bilir? Ne yapıyor şu an? Var mı bir de onu da bilmiyorum da. Ya bu dibimdeymiş lan zaten. Yok lan bu büyük top.
We are losing objective butter.
Vurduydum tam. Kazanmışız lan. Helal olsun. Ben şahsen güzel oynadım elimden geldiğince, özellikle sniper'da. Artık yapacak bir şey yok. Burada durdurduk. Son savunma diyor. Hadi. Canımızla dişimizle son savunmamızı yapalım. Topraklarımızı bırakmayalım. Burayı kaybedersek vatanımızı kaybederiz. Saldırın! Büyük toplar ateş! Büyük top ateş! Allah! Çok gaza geldik. İpragaz galiba bu. Allah kahretmesin. Öldüm. Kurtuldum lan.
Allah. Hayır, vurmam lazım. Vurmam lazım. Of, çok güzel gitti. Lakers değdi. Of, çok güzel gitti. Lil Samurai. Bunu nasıl vuracağız oğlum? Tamir. T maske burada. B F beşte vardı o galiba. Doğru. Hayır artık. Yeter, biriniz yardımcı olun. Abi işaret fişeğiyle öldüm ben. Var mı öyle bir şey? Arkamdaki işaret fişeği benim öldüğüm o işek fişek mi? Bununla mı öldüm ben? Bu adamların işaret fişeği mi? Aha biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. İyi lan, taarruz uçağına hasar verebildik. Bir daha gelsin. Mermiyi değiştirdim. Öldürdüler ama. Bakayım lan, gidecek mi oraya kadar? Gitmiyor işte. Onu şuradan atacağız. Yine gitmedi. Boşa gitti. Büyük top. Ateş! Önüne vursan evladım. Koşu yoluna vur. Niye arkasından arkasından vuruyorsun? Duranı vurursun tabi. Rahat. Manyak. Vuracağım inşallah ya. Adamlar burada. Ya öf! Revolver zor. İsabetli olman için çok fazla zamanın olmuyor. Aha, arkalarındayım lan. I need help.
We are losing objective butter.
Allah'ım yarabbim. Bariyer mariyer kalmadı. Savunma hatlarımızı çökertiyorlar. Hava saldırıları durmuyor. üç değil, üç değil. B F dörtten alıştık. üç değil. Fişeğimizi atalım. Düşmanımız spotlansın. Çıkartma gemileri geliyor. Ben seni vurmadım mı? <laughs> Şu topa kim saldırıyor?
We have taken objective Butter.
Aha, adama bak. Ah, bu ne lan? <laughs> Lan bu ne? Kolsuzluğa bakar mısın o kadar vurduktan sonra? Bir dakika. Şimdi Mosin Martin Henry, Mosin Nagant.
Half of the enemy forces are gone.
Aha, Mosin Nagant oynuyormuş lan adam. Gewehr doksan sekiz. Benim oynadığımdan daha mı iyi Mosin Nagant? Aynı gibi duruyor. Her şey aynı lan Martin Henry ile. Daha iyisi var mı? Gewehr doksan beş. Hasar düşük. Karabina. Benim için nişan satıştan ziyade kontrol önemli bir tık daha. Bu ne? Hmm. Arap Lawrence'ın silahı daha iyi tabi. Atış hızı düşük bunun. Bunu deneyeyim. Leveli. Ya bunun sesi iyi ya. Sesi çok iyi.
Oha çok iyi. Oha çok iyi. Oha çok iyi.
That's there's one of their soldiers!
Aha çok iyi. Oğlum bir çıkartmayı ben yok ettim.
Look there! Enemy boat!
Hadi vuracağım galiba yine bunu. Aa, vurmam gerekiyor aslında. Gidiyor lan gerçekten normalde. Son bir mermi. Güzel.
Watch it! It's a scout!
Ölmüş. Kıyıda ölmüş.
Looking right at an enemy soldier.
Kanka ben vurdum seni ya. Önce ben vurdum.
One of their soldiers sighted! Look sharp! That soldier's one of theirs!
Bir yerden sıkılıyor bana. Sesi gelmedi sadece. Ha, o toptaki adam buradan görünüyor mu? Vuramıyor muyum peki ona?
Damn it! I see an enemy soldier!
Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Sakin. Biraz sakin. Biraz aşağıya. İyi patlattılar. İyi patlattılar da şurada sanki düşman var. Ne yaptık? Ne yaptık? Ee, üstümüze de düştü. Biz kazandık. Almanlar kazandı. Operasyon bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi dayandık. İyi zafer yaptık. Herkes emeğinin karşılığını alır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.